Melisa çayının zararları. Melisa bitkisi, nane ile aynı familyadan gelmektedir. Gerginlik hissinden kurtulmak, rahatlamak, stresi azaltmak, uyku problemleri ve iştah açmak gibi pek çok sorunun çözümünde kullanılan ve başarılı sonuçlar alınan bir bitkidir. Bitkinin kullanılmaya başlanması çok eski yıllara dayanmaktadır. İlk kullanım alanlarından birisi de, böcek sokması tedavisi olduğu bilinmektedir. Limon kokusuna benzeyen bir kokusu vardır, yaz aylarının sonuna doğru küçük beyaz çiçek açar. Halk arasında farklı isimlerle de anılmaktadır: bal bitkisi, oğul otu, kovan otu, nane balsam ve tatlı balsam, yaygın olarak kullanılan isimlerden bazılarıdır. Melisa, genellikle kurutulmuş yapraklarından yapılan çay şeklinde tüketilmektedir. Bunun dışında kapsül, yağ ve krem şeklinde kullanılan çeşitli türleri de mevcuttur. Limon melisa ve melisa arasındaki farkı ayırmak istersek, ikisi de birbirinden başka bitkilerdir, aralarındaki tek benzerlik ise, ikisinin de limon gibi hoş kokusunun olmasıdır. Piyasada limon otu, melisa olarak da satılıyor olabilir, çünkü bu bitkiler çok fazla karıştırılmaktadır. Gün boyu çeşitli nedenlerden dolayı sinir, stres seviyemiz yükselebilmektedir. Melisa bu konuda tam ihtiyacımız olan dinginlik ve sakinlik hissine bizleri kavuşturacak olan bir nimettir.
Hemen bir
Bardak melisa çayı içtiğiniz andan itibaren etkisini hızla göstermeye başlar, tüm gerginliğinizi alarak sizleri pamuk kıvamına getirir. Melisa otunun faydaları ve zararları kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Tavsiye edilen dozdan fazlası, olumsuz etkilerin ortaya çıkmasına neden olabilir. Zararlarını sıralayacak olursak, melisa çayı, sürekli ilaç kullanan kişiler tarafından dikkatli tüketilmelidir. İlaçlarla etkileşime girerek, onların etkisini azaltabilir veya arttırabilir. Bazı kişilerde, şiddetli baş ağrısına neden olabilmektedir. Yapısında bulunan uçucu yağlardan dolayı, karaciğer problemleri ve 12 parmak bağırsağı ülseri problemi olan kişilerin, doktorlarına danışmadan kullanmamaları gerekmektedir. Glokom hastalığı bulunan kişiler tarafından, tüketilmesi sakıncalı olabilir, bu nedenle doktora danışmadan, tüketilmemelidir. Tiroidle ilgili ilaç kullanan kişilerin, doktorlarına danışmadan, tüketmemesi gerekmektedir. Melisa çayını, uyku problemi veya psikolojik problemlerden dolayı, ilaç kullanan kişilerin tüketmemesi gerekmektedir. Aksi takdirde, ilaçların etkisinin artmasına neden olabilir. Ameliyat öncesinde ve sonrasında kullanılan ilaçlarla etkileşime geçerek, daha fazla uykuya neden olabilir, yani uyku düzenini değiştirebilir. Olumsuz herhangi bir durum yaşanmaması için, ameliyattan en az 10 gün önce, melisa çayı tüketimine ara verilmelidir. Olumsuz, ispatlanmış herhangi bir etkisinin olduğu konusunda, kesin bilgi olmamasına rağmen, bu dönemde oluşabilecek riskleri engellemek amacıyla, hamilelik ve emzirme döneminde, melisa çayı kullanılmaması tavsiye edilmektedir. Tansiyonu düşürücü etkisinden dolayı, tansiyonu düşük olan kişiler tüketmemelidir. Melisa çayı kullananlar, aşırı tüketirse, baş dönmesi ve halsizliğe neden olabilmektedir.
Çocukların tüketimine uygun bir bitki çayı değildir. Birçok faydası bulunmasına rağmen, bilinçsiz ve aşırı tüketiminde, olumsuz sonuçların ortaya çıkmasına neden olabilmektedir. Sağlık sorunları bulunan kişilerin, bu tür bitki çaylarını tüketmeden önce mutlaka bir doktora danışması önerilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.